iki bin on sekiz yılında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ne otuz adet Atak helikopteri siparişi veren Pakistan, Amerika'nın motor ihracına izin vermemesinden ötürü satın alımı gerçekleştiremedi. Kardeş ülke Pakistan, Hindistan'la savaş sonrası Z on M planını tekrar raftan indirdi. Pakistan'ın Çin'den taarruz helikopteri satın almak için son aşamada olduğu ileri sürülüyor. Hindistan ile Pakistan arasında tansiyon yüksek seyrederken kardeş İslamabad yönetimi, taarruz helikopteri konusundaki açığını kapatmak için Çin'e mecbur kalmış görünüyor. Son günlerde Pakistan kaynaklı çok sayıda sosyal medya hesabı, Çin yapımı Z on M tipi taarruz helikopterlerinin Pakistan envanterine girmek üzere olduğunu iddia ediyor. Ne İslamabad ne de Pekin tarafından henüz teyit edilmeyen söylenti, Pakistan'ın TUSAŞ yapımı T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopteri alımından vazgeçtiğine ilişkin üç yıl önceki tartışmaları anımsattı. Taarruz helikopteri ihtiyacını acil olarak karşılaması gereken Pakistan, Hindistan'la yaşanan savaş sonrası bu konudaki tedarik planını bir kez daha raftan indirdi. Henüz doğrulanmamış raporlar ve sosyal medyaya yansıyan görüntüler, Pakistanlı pilotların Çin helikopterini denediklerini ve Z on M tedarikinin artık an meselesi olduğunu ortaya koyuyor. Çin yapımı W Z dokuz turboshaft motorlardan güç alan Z on M yaklaşık üç virgül beş saat havada kalırken, sekiz yüz kilometre menzile ulaşabiliyor. bir virgül beş ton faydalı yük taşıma kapasitesi bulunan Z on M, Çin yapımı H J on anti-tank füzesi, T Y doksan hava-hava mühimmatı ve doksan milimetrelik güdümsüz roketler fırlatıyor. Ancak söylentilere göre Pakistan, Atak helikopterinin taşıdığı füze ve mühimmatların Z on M'de kullanılması konusunda Pekin'i ikna etmeye çalışıyor. TUSAŞ yapımı Atak taarruz helikopteri, Roketsan ürünü güdümlü anti-tank füzesi UMTAS serisi ile güdümlü roket Cirit ve Stinger füzelerini ateşleyebiliyor. Türkiye, Atak helikopterlerini şimdiye dek Filipinler, Nijerya ve Somali'ye ihraç etti. TUSAŞ'tan altışar adet helikopter satın alan Filipinler ile Nijerya'nın ek siparişe hazırlandığı ileri sürülüyor. Pakistan'ın Çin helikopterine temayülü bir mecburiyetten kaynaklanıyor. İslamabad'da helikopter pilotları iki bin on beş yılında Çin helikopterini testlere tabi tutmuş ve W Z dokuz motorunun yeterli performansı gösterememesi üzerine satın alımdan vazgeçilmişti. Ancak sonraki dönemde Pakistan'ın A B D yapımı A bir Z Viper ve Türk Atak helikopterlerini edinme girişimleri engellerle karşılaştı. Yahudi etkisindeki Washington'un İslamabad'a yönelik tutumu, Pakistan'ı askeri sistemler bakımından Çin'e daha da yaklaştırdı. Z on M satın alımına ilişkin iddiaların hem Çin hem de Pakistan tarafından büyük bir sessizlikle karşılanması, bunun nedenlerine ilişkin spekülasyonları körükledi. Bazı analistler, Z on M satın alım teyidi yapılmamış olmasını, Hindistan ve Amerika'yı kışkırtmaktan kaçınma çabası olarak yorumluyor. Öte yandan yer etkisi prensibiyle gerçekleştirilen test uçuşlarının ardından, serbest uçuş kabiliyetini de yüz metre irtifaya çıkararak kanıtlayan Talay için deniz testlerinin tamamlanmasının ardından seri üretim sürecine geçilecek. Talay'ı geliştiren Solid Aero, Yonca Shipyard işbirliğiyle planlanan test üretim faaliyetlerine yakın zamanda başlayacak. Bu işbirliği kapsamında Talay'ın gövde entegrasyonundan nihai montajına kadar tüm aşamalar, yüksek kalite standartlarıyla yürütülecek. Denizüstü alçak irtifada operasyon yapabilme ihtiyacına bir cevap olarak geliştirilen Talay, savunma, saldırı ve caydırıcılık görevlerinde etkili, yüksek performanslı bir platform olarak görev yapacak. Deniz ve kıyı görevleri için optimize edilen bu yenilikçi insansız hava aracı, kanat yer etkisi teknolojisini kullanarak deniz yüzeyinden sadece birkaç metre yükseklikte, radarların tespit edemeyeceği bir şekilde süzülerek hareket ediyor. Talay, katlanabilir kanatları sayesinde hızlı bir şekilde konuşlandırılabiliyor ve otuz kilograma kadar sensör ya da mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Saatte iki yüz kilometre hıza ulaşabilen araç, yaklaşık üç saat uçuş süresi ve iki yüz kilometre operasyonel menzil sunuyor. Deniz durumu üç şartlarında bile otonom ya da operatör kontrollü uçuş kabiliyetini ortaya koyan Talay, devriye, keşif, saldırı ve kargo gibi farklı görevlere kolaylıkla adapte olabiliyor. Kamikaze insansız deniz araçlarından daha üstün hız, menzil ve düşük iz profiliyle deniz ortamında rakipsiz performans sunduğu ifade edilen Talay, normal taarruz görevlerinin yanı sıra top atak ve liman hedeflerine yönelik saldırı kabiliyetleri, opsiyonel mühimmat konfigürasyonlarıyla entegre edildi. Talay için yürütülen yoğun test çalışmaları ve ilk modelden elde edilen veriler doğrultusunda kanat profili ve gövde altı aerodinamik düzlem optimizasyonları yapıldı. Böylece yer etkisiyle verimlilik yüzde on beş artırılarak yüzde kırk seviyesine çıkarıldı. Kompozit gövde ve katlanabilir kanat mekanizmalarında yüksek mukavemetli, hafif alaşımlar tercih edildi. Taşınabilirlik ve hızlı konuşlandırma süreleri yarı yarıya azaltıldı. Yeni nesil uçuş kontrol birimi, gelişmiş P I D yerine model tabanlı ve yapay zeka destekli uçuş yazılımıyla donatıldı. Bu sayede yüz metreye kadar serbest uçuşta daha stabil irtifa tutuşu sağlanıyor. Diğer yandan Yunanistan medyası nükleer denizaltı projesiyle Türkiye'nin deniz nüfuzunu güçlendirdiğini ve Doğu Akdeniz'de yeni bir silahlanma dengesi oluşturduğunu yazdı. Yunan Geostrategika'da yer alan analizde, Doğu Akdeniz, Ege ve ötesine gözünü dikmiş olan Türkiye, orta büyüklükte bir nükleer deniz gücüne dönüşme konusunda kararlı görünüyor. Türkiye, şu anda yalnızca A B D, Rusya, Çin, Fransa, İngiltere ve Hindistan gibi süper güçlerin sahip olduğu teknolojilere erişim sağlayarak caydırıcı gücünü güçlendirmeyi ve gelecekteki uçak gemisini desteklemeyi hedefliyor. Ayrıca, nükten'den elde edilen teknolojik bilgi diğer deniz programlarına aktarılabilir. Reaktör tipi halen değerlendirme aşamasında fakat Deniz Kuvvetleri dergisinde yayınlanan bir analizde, Türkiye'nin küçük boyutları ve deniz platformlarına uygunluğuyla bilinen erimiş tuz reaktörlerine olan ilgisine dikkat çekildi denildi. Öte yandan Türk savunma endüstrisi Bangladeş'e kapsamlı bir açılım yapmaya hazırlanıyor. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, stratejik ortaklık fırsatlarını değerlendirmek üzere Dakka'da temas yürüttü. yüz yetmiş beş milyon nüfuslu Bangladeş'te hükümet bir süredir Türk yetkililere, gelin, fabrikalarınızı buraya kurun. Gençlerimizden, iş gücümüzden faydalanın. İhtiyacınız olan her şey için biz hazırız şeklinde çağrıda bulunuyor. Dakka yönetimi son yıllarda Türkiye'den pek çok savunma ürünü tedarik etti. Karadan karaya topçu füze sistemleri T R G üç yüz Kaplan ve T R G iki yüz otuz füzesinin yanında, Otokar'ın Kobra zırhlı araçları ile M K E üretimi Boran obüsünü kullanan Bangladeş, aynı zamanda Baykar'ın Bayraktar T B iki SİHA'larını da envanterine kattı. Ares Tersanesi Bangladeş'e kıyı devriye gemileri üretirken, Otokar ise hafif tank Tulpar'ın satışı konusunda görüşme yürütüyor. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün son ziyarette Bangladeş Hava Kuvvetleri Komutanı Hasan Mahmud Han ile bir araya gelmesi dikkat çekti. Görüşmede savunma ve havacılık teknolojileri alanında sürdürülebilecek işbirliği imkanları değerlendirildi.